Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabım 10.000 kupa. Karakterlerim böyle. Bakın. Karakterlerim böyle arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün size kupa kasma taktiği vereceğim. Nasıl kupa kasarsınız diye. Nasıl ben 5000 4000 kupadan nasıl 10.000 kupa oldum. Onu göstereceğim. Mesela Piper'la gireyim. Geliyorsunuz abi. Ama siz Piper'la almayın. Benim Piper'ım yani nasıl desem size, o kadar fazla kupa değil ama yine fazla, yani fazla gibi bir şey ama ben bununla girdim. Bilerekten, çünkü uğraş oynamayacağım. Kaçacaksınız arkadaşlar. Poco buraya geliyor. Pusacaksınız abi. Abi orada Brock var ya. Öldüm abi. Bakın. Öldüm değil mi? Arkadaşlar sıfır aldım. Benim karakterim düşük kupa. Tekrar oynayacağım. Bakın ikinci ya da üçüncü olacağım. Bakıyorum abi. Geleceğiniz böyle bir yere pusunuzda direkt pusun abi. Direkt pusun. En iyi yöntemdir. Kupa kasmak istiyorsanız direkt pusun arkadaşlar. Ben 4000 kupaydım arkadaşlar. 10.000 kupa oldum, o da pusarak. Ama bazen de rush oynadım. Bir adamla çatışırken bir adam onu öldürdüğünde o adamın da canı azken ben ona gidip rushlıyorum, öldürüyorum onu. Oyundan iki kişi eksilmiş oluyor direkt. Onun için çoğunlukla hem pusarım hem de rushlarım yani. Çoğunlukla ama rushlarım. Videoda olduğum için yani kupa kasma şeyini gösteriyorum size videoda olduğum için. Yoksa şu an rushlardım onu. Rushlardım. Rush atardım. 5 kişi kaldı. Bakın abi. Adam yanınızdan geçiyor ya. Bir şey yapmayın abi. Bir şey hiç yapmayın. Gelip pusun. Onu size gelmediğini anlamadan ona saldırmayın. Bakın 3 kişi kaldı. Ben ikinci olayım. Size ikinci olacağım söylemiştim. Tamam, burası boş. Girdim buraya. Burada kesinlikle adam var. Ananı. Arkadaşlar bu var ya. Onu hani benim bir şeyle görürse tek yerim abi.
Tamam abi, hesaplaşmaya kaldık. Bunları alayım uğraşayım bakalım. Öldürmem çok zor. Tamam, öldüm öldüm. Öldüm abi. Öldüremezdim çünkü onu abi, öldüremezdim ya. Artı 8 aldım. Yani artı 8 iyi aldım. Arkadaşlar kulüp kuruyorum. Ya bir saat diyor abi ya. Biz de kulübe katılırız o zaman. Gene katılamıyorum gene kulübe. Her neyse. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle yapacaksınız, böyle böyle siz. Yani bayağı bir kupa yükselirsiniz. 4000 kupaya gelen en illaki 5600 kupa, 5600 kupalara çıkarsınız abi her türlü yani pusarak oynasanız. Böyle çok çalılı alan gördünüz. Direkt en sona gidin. Direkt en sona. Hiç kimse oradan geçmeyecektir. Gördünüz mü abi? Pusacağınız bakın. Kupa kasmak istiyorsanız pusacaksınız. Bu oyunun anlamı budur zaten. Bakın arkadaşlar. Rosa anladı benim burada olduğumu. Gidiyor. Görüyorsunuz mu abi? Oyun ne kadar çabuk eksiliyor. Siz böyle pusarak oynasanız birinci bile yok ya, birinci olamazsınız da yani. Bak hesaplaşmaya kaldık, öldüremeyeceğim için ben gideyim en iyisi. 9'luk El Primo ve ben hiçbir şey yapamazdım. Gördüğünüz gibi yine artı 8'imi aldım. Bu arada Brawl Pass'te 49'dan büyük kutu açacağım. Gördüğünüz gibi görevler var. Hatta bunu size oynayalım bakayım abi. Ama başka bir karakter alayım. Emz olmaz. Hangi karakter alsam? Hani alayım abi, 10 seviye. İş yapar. Boss olursam iyi olur abi. Boss alayım ne olur. Ya boss olmadım yine. Tamam, Shelly'nin yıldız gücü var. Surge'ün de var. Max'in tamam, Max'in yok. Surge'un var, tamam bu iyi oldu. Oo arkadaşlar Shelly'ymiş.
Kaçın. Kaçın, ulti atacak, kaçın. Tamam. Lan ulti attı. Ulti attı. Ona bir şey yapamazdım abi. Bir dakika. Ne diyeceğim, buradan geçeyim. Lan geçiremedim. Tüh. Geçiremedim ama abi bunu da öldüremeyiz ya. Hep ulti ulti, hep ulti basacak abi. Yok abi, bunu da öldüremeyiz. Kaç. Ultisini attı. Arkadaşlar baksanıza. Full ulti atıyor ya. Ultisi olmasa ne yapacak? Tamam. Surge'le ondan oraya yokluyor abi. Direkt ultimi atayım, hemen yanına ışınlanayım onun. İnşallah ışınlanırım. Ay abi. Abi kırarsınız hadi. 9 can var. Abi 9 canı var. Ne olur yapın artık. Tamam, şöyle yokluyoruz onu. Arkadaşlar Allah rızası için canı 2. Arkadaşlar Allah rızası için. Yes be. Yes be. Kazandık abi ya. Yes. Ama Surge olmasaydı kaybetmiştik. Lan sen nereden geldin? Abi Surge olmasaydı kaybetmiştik. Surge güzel oynadı. Arkadaşlar bir arkadaşımla dostluk maçları oynayalım. Şu an oynuyor arkadaşım. Onunla dostluk 250 dostluk maç atayım da videoyu sonlandıracağım. Aha bunlar gol atmışlar lan. Gale. Bizimki Carl'la girmiş. Abi o kalenin önü kırık olsaydı ne yapacaktınız? Eren orada. Uzaklaş. Aslında topu uzaklaştırması lazım onun. Oraya atmaması lazım. Tamam abi, yediler yediler. Yediler gibi bir şey olacak orada ama. Kurtardılar. Abi Surge şurayı idare eder ya. Arkadaşlar Surge tam zıpladı, ultisini attı. Surge'ün altından geçti. Bakalım gelecek mi? Ne yapalım?
Kanka dostluk oynayalım. Oynayalım. Tamam abi. O şimdi istek atar bana. Tamam abi. Abi. Soygun açsın yazayım ona. Soygun sıcak patates aç kanka. Patates patates aç. Yazdım abi. Açsın hemen. Tamam. Botları kapı kanka. Arkadaşlar beni büyük ihtimalle yener çünkü o benden daha deneyimli. Oyunu daha iyi oynuyor benden. Na göremedim hangi karakter aldığını. Tamam abi. Vuruyorum. Saldıracağım abi. Tamam abi. Tamam tamam. Tamam vuruyorum abi işte. Arkadaşlar bu Carl'ın kazması gidip geliyor ya. Hasar veriyor. Ondan bayağı bir hasar veriyor yani. İyi karakter Carl. Ultisini atlasan ne yapacaksın acaba lan? <laughs> Hadi ya. Vuruyorum arkadaşlar. Ama aslında arkadaşlar beni yenebilir. O benden daha deneyim. 12.000 kupa. Oyunu bayağı uzun. Lan. Lan. Ha tamam düzeldi. Geliyorum kardeşim. Sıkıntı varsa hallederiz. Arkadaşlar beni yenmesi lazım aslında. Benden daha deneyimli. Bu oyunda. Ah be, ulti attı. Ama beni geçemez abi. Yok, imkanı yok artık. Abi imkanı yok, beni geçemez.
İşaret atalım. Kızdı. Kanka bir dakika, bir dakika bir şey yapacağım. Kanka bir dakika. Arkadaşlar bir dakika hemen geleceğim. Geldim arkadaşlar, işim vardı. Yanlış karakter almış diyor. Tamam. Tamam abi. Bunu aldım. Bir dakika. Karakterimi değiştir. Sesini lazım annemle babam kısmasında. Ders çalışıyor abim şu an. O yüzden. Hangi karakteri alsam? Tamam abi. Tamam abi bir dakika bunu seçeyim. Seçtim arkadaşlar. Lan hangi karakter aldı? Ya göremedim. Nanik ve nanik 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 nanik. Ama benim menzilim kısa. Ananı. Abi oradan nasıl geçiyor? Oo. Arkadaşlar böyle öldürür. Abi çıkıyorum. Ha, tamam buradan vuramıyormuş tamam. Vuramıyor. <laughs> Arkadaşlar yanıma gelemiyor. Ben de gelmem yerinde olsam. El Primo var yani. Çok seri vuruyor. Ananı ultisini attı. Lan. O. Lan. Tamam abi kırdı orayı. Ay abi zıplayamadı. Kaçıyorum abi. Lan canım az. Bir dakika. Of. Lan kırma ya. Kırıyor.
Oy arkadaşlar. İnternetim gitti.
Biri mi aray?
Neyse abi. Oynayalım. İnternetim gitti ama kazandım. Neyse arkadaşlar, videomuz bayağı uzun oldu. 15 dakika oldu. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.